Evet arkadaşlar, bu videomuzda da bu oyunda ben çok geliştim. Seviyeme bir bakmayın. Çünkü rap, daha yeni rebirth yaptım. Yani şimdi auto'da yaparak il bir, iki ve üç haritasını bitireceğiz. Başlayalım. Ben hemen geliyorum. Bekleyin. Geldim. Başlayalım. Adamları da yardım etmek için böyle yapıyorum. Burada sonda G-Man'i katledeceğiz. Üç oyuncu varmış bakalım. He, ilk boss'talarmış. Neyse, en azından boss gelmedi daha. Ben bir yandan seviyeyi de arttıracağım. Şuradan kaç tane? Oo. Bu oyunda cana da hasara da ihtiyacınız var. Şuna da ihtiyacınız var. Çünkü bu canınızı yeniliyor. Hızlı hızlı yenilemek için canınız. Şöyle bir tane starek koyalım. Artık çok güçlüyüz. Aa, sanırım boss gelmişler. Heh, neyse. Onu birazdan özel oyunda son videonun sonunda yeneriz o bossları. Geçiren. Papyrus Fight'ı bu sonraki videoda da belki yaparım. Yapmayabilirim de daha sonra da yapabilirim. Kendimi geliştireceğim. Hatta bir Sans Fight'a bir girdim. Direkt öldüm. O kadar zor. Onu so- çok sonra oynarım herhalde bu işten. Çünkü çok zor. Başlıyorum. Daha başında ölüyorum. Yiyeceklerin e, yetmiyor yiyeceklerim de. Yani ıska da oluyor yani. Çok zor. Kaç tane puan var? Wow. Düşündüğüm kadar yokmuş da. Ama neyse. Yok artık. Çarpıya basıyorum, yenileri geliyor. Daha sonradan bildiğim bu oyunda Titan kameraman olacağım. Niye mi? Bakın bir. Bakın malzemeleri var. Hmm. Hmm. Aa, ben günlüğü almadım. Bir alalım. Ee, sanırım daha gün o böyle sayıyor ama he, doğru ya, bir gün geçmedi.
Bir güncelleyelim becerimizi. Böyle arttıralım, hasar verelim. Biraz fazla çık. Tuvaletler de güçlenmiş. He. Bu arada benim birimlerim var bakın. Ben şu ikisini kullanıyorum seviyesi yüksek diye. Ama size söyleyeyim. Bak ben gruba katıldım. Favoriyi bile ekledim. Bu gelmedi. Bu bir hata. Gelmiyor bunu görevini yaptığında. Yani bunu görevini yaptığınızda gelmiyor. Haberiniz olsun. Belki gelir ama bana gelmedi. Grup ödülü diyor, hala gruptayım. Sanırım başka bir gruba ayarlamış. Ama o da bu oyunun grubu değil. Anlamıyorum. Yani hangi oyunun yapımcısı, hangi oyun, hangi oyun karıştırıyorum. Her Roblox'taki bütün oyunlara bakıp oradan hmm, susu yapımcı mı? Bakacağım mı? Bunun fazla canı var. Ama kolay öldü artık. Dur, ekranı düzelteyim. Benim oyunum kasıyor çünkü bunun önce kasma seviyesi düşük. O yüzden kolay kasıyor. Çok fena kasıyor. Çünkü bu oyunda çok alet kullanılmış. Bak şu görüyorsunuz ya haritayı. İşte burada bile yüz blok falan kullanılmış. Dur. Bu güç çok güçlü bu yaptığım. O hayatınızı kurtarıyor. Yani. Oyun nasıl çekiyor gördünüz mü? Bu su kolumdaki mavi şey var ya, o da vuruyor silah gibi. Yani. He bu arada large kameraman var ya hani takmadığım su birimlerden. Yani, yani su işte aslında bu da güçlü füze atıyor. Şunlar da saldırıyor. Yani. Ama onları şu an göremiyorsun çünkü onlar fatur fatur saldırıyor. Kameramanı almak için kılavuz tamamlıyorsunuz ilk haritanın. Ama Speakerman'ı almak için su G-Man'i yenmeniz gerekiyor.
Artık biz de çocuk oyuncağı yenmek G-Man'i. Bakın gelecek, ölecek. Ölmeyecek de hemen. Lazer filan atıyor. Yani. Aa, altı dakika ne ara geçti? Bu video çok uzun olacak demek ki. Hmm. Acaba üç videoya mı ayırsak bunu? Başka videolarda nasıl? Bunda sadece üç şeyi geçmeye çalışmayacağız herhalde. Çünkü çok uzun sürdü yani. Ama yine de yapmaya çalışacağız. iki yapacağız. üç yapar mıyız bilemiyorum. Çünkü üç çok zor. Üstelik Astro'yu düşünün. Astro öyle bir zor ki. Yani üçten emin değilim. Saldır. Direkt gitti. Otomatiği bura. Yanması yerine gidelim. Burası son olsun bu videonun. Çünkü video çok uzun sürecek. Videonun sonunda da son boss olarak asker boss'u düşünün. Sonra onu yapacağız. Başka bir zamanda sonsuz modla üçüncü haritayı yaparız. Orada Astro var son boss olarak. Astro'yu da yenmemiş çok zor. Astro öyle bir güçlü ki geliyor, ısınlanıyor, arkandan vurup hop gidiyor, silahla vurup oradan gelip kafasıyla vurup. Çok fena yani. Ha, bunlar profesör öldürmüş. Videonun sonunda da profesörü unutmayalım. Bir vakumu da unutmayalım yani. Vakum çıkar, çıkarsa unutur. <laughs> Yok. Biz vakum burada özel oyun ilk asker tuvaleti yeneceğiz, sonra profesörle vakumu yeneceğiz. O gelmedi. Onlar. Gelin siz. Aa, yeniden doğum. Zamanı mıydı bilemiyorum ama. otuz rebit yapmam lazım şu Titan T V'ni almak için. G-Man'den yani üç kez aldım ama bir türlü G-Man çıkmadı. Çok zor çıkması. Öldük mü? Ölmüşüz.
Bu silah kaç mı vuruyor? Hemen göstereyim. Bunu bile ekleyince sniper bile yap yapmıyor. Bu bile yapmıyor. Çok güçlü. Bu bir de seksen bin normalde ama şunları ekleyince o kadar güçlü oldu. Hmm. Zor bir maçlar olmayacak herhalde ama. Dördüncü haritayı açtığımızda oynarız birlikte. Çünkü saat sonra iki ile biri tamamladık. Biri tamamlayınca sonsuz mod da açılıyor. İkiyi tamamlayınca sadece ya, geçe bölümü açılıyor. Yani yani. Rabbit de yapalım. <clears throat> Ya şu zamanı mıydı? Şimdi kullandı ya. Bir oyuncu var. Hadi hayatta kal oyuncu. O kadar Rabbit yaptığım için ölüyorum. Rabbit çünkü her şeyi sıfırladığı için. Tarek gitme. Ne yapacağız? Hmm. Hmm. Bir olmuş mu bu? Yok. Ha bu arada arkadaşını bir kez davet ettiğinde şuradaki su peçetesi çıkıyor. Atak falan veriyor. İkinci kez davet ettiğinde çarşıyı da geliyor. Göstereyim. Birinci davette şunlar, ikinci davette şunlar, üçüncü davette şunlar. Aa, etmişsin. Üç, dördüncü davette, beşinci davette, altıncı davette filan filan. Infecture Titan Speakerman geliyor. Infecture değil ama. Infecture yapmamışlar. Sanırım hemen hazır yapmışlar. Oradan böyle. Çünkü zor ya, yapma. Yani karakter. Ben bile Roblox Studio'da oyun yaparken zorlanıyorum. Ama geçiremiyorum Roblox'u da. Zaten sadece bir oyunum tamamlandı. O kadar. Yani.
Ya bu ne ya? Ha. Çabuk çabuk hasar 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 hasar. Ha, ha. Ne yapacağız sen? Şunu yapacağız. Oh be. Papyrus'u ne zaman yeneriz bilmem. Çünkü çok zor bir kapışma. Üç tane silah var bende. <laughs> Üç silahı da aynı anda kullanıyorum be. Oyun çoktu bildiğin. Speaker? Değilmiş. Bittiniz oğlum siz. Alın şunu, alın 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 alın. Hmm. Da, sadece dedim. Bu arada ortası e, kırmızı yani yapmamışlar Infector. Zaten partikül de yok. <laughs> Ama Infector gibi düşünün siz yine de. Of ya, daha video çok uzun oldu herhalde. Acaba Profesör Vakum ve Asgard Water bir sonrakine mi saklasak? Yok. Özel bölümde onları yeneceğiz. Ama şimdi Servos yenmez çünkü. <sighs> Videoda ne kadar yani. <laughs> Gelin buraya. İşinizi bitirdim. Üç silah. Bak su gelmedi bana kamera Spider'da. Başka bir gruba mı katılacağız? Hiç bilmiyorum. Herhalde Roblox'un bütün gruplarına katılacağız. Ama şöyle bir şey var. Grup oluşturma iki yüz Robux. Bu ne ya? Niye? Grubu oluşturunca ne oluyor ki? Ama şu anki konu bu değil. Hmm. Ya ben niye ünlendim be? Soru. Çekmişiz. İçine girme.
Tare. Hadi oyuncu, kalırsın hayatta. Kaldı. Her bir yaptığımda bir kez ölsek miyim? Yani. Oo, fena kaşı. Aa. Undertale bulduğumda Undertale'ın ilk bölümünü yapacağım. Ama bir daha bulamadım. Bonatitale, Bonatitale isteyenler her videoya like atsın. Bonatitale'de biz Sans oluyoruz. Frisk bizi öldürmeye çalışıyor. Ya da Charay. O. Skinini hatırlamıyorum. Frisk ya da Chara bizi öldürmeye çalışıyordu. Biz de Sans oynuyordu. Hatta ultra modu bile var Sans. Ah hadi ama. Hmm. Ah. Bu skibidiler de çok güçlü. Daha G-Man Ultra var. Nasıl yeneceğiz? Diğer video sence ne olsun? Karakterim kameraman olduğuna bakmayın. Normal karakterim değil. Kameraman karakterim. Kamerayı nasıl aldığıma bakmayın. Bedava item oyunundan aldım. İçine girmiyor ama yüzünden e, bir yüz var. Beyaz bir yüz var bu kameranın. Ay, yeşil bir yüz var ama belli olmuyor. Yani be G-Man bir çıksana be. Daha çok var. Ben gidip geliyorum.
Heh. Yok artık seksen doksan sekiz ne? Yok, ben söyleyeyim. Hadi oyuncu hayatta kalırsın be. Ben söyleyeyim. Ben vakumu şunu şunu ve ilk haritadaki asker tuvaleti diğer videosunda yapacağım bunu. Zaman yetmez çünkü. Çok zor. Taret hadi. Hani oyun çöküyor. Bu ne be? Son A V M'se geçtik. Buradan sonra G-Man gelecek üçüncü A V'nin dalgasından sonra. Ne ara yirmi dakika oldu be? Daha az önce on dokuzdu. Bu arada burada su oyuncu ölürse deliririm. Elinle buraya. <laughs> Oley. Bu videonun son boss'u. Profesörle vakumu diğer videoda. Cama tuvaleti de diğer videoda. G-Man hangi maskeyi takmışsın be? Çıkarsana ya. Sarı makyaj yapmışsın. Ama sayılar çok büyük. Dev sayılar. Dev sayılardan boss gelir artık. <laughs> Yendik. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşürüz.